Siyonist, ırkçı, insanlık düşmanı İsrail 707 gündür Gazze'de vahşice bir soykırım işliyor. Çocuk, kadın, yaşlı, hasta demeden hunharca ve korkakça sivillerin üzerine bomba yağdırıyor. Saldırılar nedeniyle Gazze'de yaşayan yaklaşık 2 milyon insan her gün bir bölgeden başka bir yere göçe zorlanmakta, evlerini, ailelerini ve umutlarını kaybetmektedir. Tüm bu yaşananlara sessiz kalmayan vicdanlı insanlar Gazze için harekete geçiyor. Üsküdar esnafı da Gazze'de yaşanan insanlık dramına sessiz kalmayarak Üsküdar'dan Gazze'ye gönül köprüsü çağrısıyla örnek bir dayanışma kampanyasına imza atıyor. Esnaflarımız bir günlük kazançlarını Gazze'ye bağışlayarak hem manevi bir sorumluluk üstleniyor hem de toplumsal farkındalık oluşturuyor. Birlik ruhuyla hareket eden Üsküdarlı esnafımız bu girişimin Türkiye geneline yayılarak daha büyük bir yardım seferberliğine dönüşmesini amaçlıyor. <clears throat> Kampanyamız çerçevesinde bugün Gastronomi Sokağı başta olmak üzere Üsküdar genelinde 100'e yakın esnafımız kazancını Gazze için bağışlayacak. Bu kampanyanın devamı niteliğinde yarın ve pazar günü İnşallah hemen yanı başımızda bulunan Valide-i Cedid Camisi avlusunda Gazze yararına hayır çarşısı kurulacak. Tüm vatandaşlarımızı bu organizasyonlara destek olmaya davet ediyoruz. İnşallah bu kampanya çerçevesinde toplanacak yardımlar, bağışlar bölgede daha 7 Ekim'den bu yana insani yardım çalışmalarını bütün zorluklara rağmen sürdüren Türkiye'li sivil toplum kuruluşlarımız İHH İnsani Yardım Vakfı, Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı, Deniz Feneri Derneğimiz ve Sadaka Taşı Derneğimiz başta olmak üzere destekleriyle Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırılmış olacak. Bu vesileyle hem Üsküdarlı esnafımıza böyle güzel bir organizasyona imza attıkları için, Türkiye genelinde böyle önemli bir farkındalığın başlamasına vesile oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Aylardır bütün dünyanın gözü önünde alçakça bir soykırım yapılmaktadır. Kadın, çocuk, yaşlı demeden hunharca bir katliam sürdürülmektedir. Gazze'deki bu vahşet sadece Filistin halkına değil, insanlığın haysiyetine yönetilmiş bir saldırıdır.
Üsküdar esnafları olarak zulme sessiz kalmamak adına bu hareketi başlattık. Çünkü sessizlik zulme ortaklıktır. Susmak ise onursuzluktur. Bu nedenle bir günlük kazancım Gazze'ye kampanyasını başlattık. Bu adım sadece bir bağış değil, esnafımızın alın teriyle insanlık onuruna sahip çıkışıdır.
Esnaflarımız da bugün gelen müşterilerine hesap ödeme anında bugünkü ödemenin aslında Gazze'ye gittiğine ilişkin bir not iletecekler. Aslında bu örnek teşkil eden hareketin de Üsküdar'dan Türkiye'ye ihraç edilmesi bizim temel amacımızdı. Allah'a hamdolsun bunu gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Sabah 8.30'dan itibaren sokak hareketli olmaya başladı. Duyarlı ahali buraya geldi ve esnafımızı desteklemeye başladı. Esnafımız bu manada kendi içtenliğiyle bizlere başvurarak gelirlerini bağışlamayla ilgili başvuru yapmaları üzerine gerçekleştirdiğimiz bu organizasyon nihai noktada toplamda 3 gün sürecektir. Ayın 12'si bugün festival havasında geçen bu sokağımızda etkinliklerimiz olacak. Ayın 13'ü ve 14'ü Valide Cedid Camisi'nin içerisinde hayır çarşımız olacak. Bu hayır çarşısına 27'nin üzerindeki STK'mız katılacak Allah kısmet ederse. Bu STK'larımızın içerisindeki gönüllüler hayır çarşısındaki satılanlara eşlik edecek. Yine aynı şekilde esnafımızın kendi ürünlerinden getirdiği, bağışladığı, Gazze için bağışladığı ürünleri orada sergileyeceğiz ve satacağız. Allah kısmet ederse bu sattığımız tüm ürünleri Gazze'deki mazlum Müslüman din kardeşlerimize Aziz Mahmut Hüdayi, Sadaka Taşı, Deniz Feneri Derneği ve İHH aracılığıyla orada aşevlerine dağıtacağız.
Din kardeşlerimizden razı ol. Ya Rabbi esnafımıza hayırlı, helal, bereketli rızıklar ikram eyle. Cuma'nın hayır ve bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi akan kanın durduğu, Filistin'in, Gazze'nin özgürlüğüne kavuştuğu günleri görmeyi bize nasip eyle.